Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaş, uluhiyet, risalet, ahiret, kainat arasında hakikatte telazum vardır. Yani bunlardan birisinin vücut ve sübutu, ötekisinin de vücut ve sübutunu istilzam eder. Birisine iman, ötekisine de imanı icap ettirir. Evet, mesela her bir kelimesi bir kitabı ve her bir harfi bir satırı içerisinde tutan bir kitabın katipsiz vücudu mümkün değildir. Kainat kitabı da Nakkaş-ı Ezeli'nin vücubu vücuduna bağlıdır. Sarhoş olmayanlar ancak Nakkaş-ı Ezeli'ye iman etmekle kitab-ı kainata şahit olabilirler. Ve keza pek çok sanat harikalarına ve nakış ve zinetlerin garaibine müştemil olan bir binanın bani ve sanisiz vücudu mümkün olmadığı gibi, bu alemin vücudu da sani'in vücuduna tabidir. Dalalet sarhoşluğuyla sarhoş olmayanlar onu bunsuz tasdik edemezler. Ve keza deniz ve nehirlerin yüzünde şemsin aksini gösteren kabarcıklardaki güneşin parıltısı, şemsin vücudunu inkar etmekle mümkün olmadığı gibi, aklı bozuk olmayanlar için kemali intizam ile tahavvül ve teceddüd eden şu kainatın şuhudu, bani ve sani'in vücubu vücudunun tasdikiyle olabilir. Çünkü şu muhteşem kainatı meşiyet ve hikmetiyle tesis ve kaza ve kaderinin düsturlarıyla tafsil ve adetinin kanunlarıyla tanzim ve inayet ve rahmetinin namuslarıyla tezyin ve esma ve sıfatının cilveleriyle tenvir eden ancak ve ancak bani ve sani'dir. Evet, Halik-i Vahid kabul edilmediği takdirde, kainatın zerrat ve mürekkebatı adedince sonsuz ilahların kabulüne mecburiyet hasıl olur. Ve aynı zamanda her bir ilahın şu kainatı halk etmeye kadir olması lazımdır. Çünkü zihayatın her bir cüz'isi zevil hayatın küllüne yani umumuna bir fihristedir. Cüz'iyi halk eden, külliyi de halk etmeye kadir olmalıdır. Ve keza ziyasız güneşin vücudu mümkün olmadığı gibi, uluhiyet de tezahürsüz olamaz.
Tezahürü ise irsali rusul ile olur. Ve keza haddi kemale bali olan en yüksek bir cemalin bilinmesi, görünmesi, gösterilmesi için Resullerin tarifi lazımdır. Ve keza kemali cemale bali olan kemali hüsnü sanat, Resullerin delaletiyle olur. Ve keza rububiyeti amme, ubudiyeti külliye ister. Bu da Zülcenaheyn Resullerin vahdet-i ilahiyeyi halka ilan etmeleri ile mümkün olur. Ve keza bir hüsün sahibinin isteği olmasa ve bir ayine bulunmasa ve tarif edici bir şahıs tavassut etmezse, onun hüsnünün görünmesi, gösterilmesi mümkün değildir. Bu da ancak Resuller vasıtasıyla olur. Çünkü Resul, ubudiyetiyle Halık'ın hüsnüne ayinedir, risaleti cihetiyle de halka izhar ve ilan eder. Ve keza bir zatın cevahirle zi kıymet eşya ile dolu hazinelerini açıp halka göstermek ve arz etmekle o zatın kudretini, zenginliğini, saltanatını ilan etmek için ancak o zatın müsaadesiyle ve iradesiyle emir ve tayin edilmiş bir memur lazımdır. İşte o memur Resul'dür. Arkadaş, bu sıfatları haiz, bu vazifeleri en mükemmel görebilecek Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam'dan başka alemde bir şahıs yoktur. En cami, en kamil, en fazıl o zattır. Tam tamına teşhir, tebliğ, tarif, tavsif, izhar, ilan eden o zattır. Aziz arkadaş, imanı billah ile ahiret imanı arasındaki telazuma geldik. Hazır ol, dinle. Bir sultan, itaat edenlere mükafat ve isyan edenlere de mücazat etmezse, saltanatı inhidama yüz çevirir. Ve keza bir sultanın sağında lütuf ve merhamet ve solunda kahır ve terbiye lazımdır. Mükafat, merhametin iktizasıdır. Terbiye de mücazatı ister. Mükafat ve mücazat menzilleri ahirettir. Ve keza yüksek bir hikmet ve adalet sahibi olan bir sultan, saltanatının şanını kusurdan saklamak üzere kendisine iltica edenleri taltif ve hakimiyetinin haşmetini göstermek için milletinin hukukunu muhafaza eder.
Bu cihetlerin mühim bir kısmı ahirette olur. Ve keza lebalep dolu hazinelere malik ve sehaveti mutlakaya sahip olan bir sultan için umumi ve daimi bir dar ziyafet lazımdır. Ve ayrı ayrı ihtiyaç sahiplerinin devam ve bekalarını ister. Bu da ancak ahirette olur. Ve keza bir cemal sahibi daima hüsün ve cemalini görmek ve göstermek ister. Bu ise ahiretin vücudunu ister. Çünkü daimi bir cemal, zail ve muvakkat bir müştaka razı olmaz. Onun da devamını ister. Bu da ahireti ister. Ve keza yardım isteyenlere yardım ve dua edenlere cevap vermek hususunda pek rahimane bir şefkat sahibi olan bir sultan ki edna bir mahlukun edna bir isteğini derhal yapar, verir, elbette bütün mahlukatın en büyük bir ihtiyacını kemal-i suhuletle yapar. Böyle umumi ve en mühim bir ihtiyaç ancak ahirettir. Ve keza icraatından, faaliyetinden anlaşılan pek harika bir ihtişam içinde bir saltanatı varken, milletinin içtimaları için yalnız dar bir misafirhane yapılmış. Daimi olarak milleti istiab edemez. Daima dolar, boşalır. Ve bir imtihan meydanı var, her vakit değişir, tebeddül eder. Ve sultanın bazı asar-ı sanatına ve ihsanatına bazı numuneler göstermek için meclisleri var, zaman zaman tahavvül eder. Bu vaziyet, bu dar menzil ve meydan ve meşherden sonra daimi bir menzil, sabit saraylar, açık hazineler bulunup ve sakinleri sabit ve daimi kalacaklarına bilbedahe delalet eder. Ve keza dikkat sahibi bir sultan ki, milletinin bütün amallerini, efallerini, hizmetlerini, hacetlerini tamamıyla yazar ve yazdırır. Ve mülkünde cereyan eden her bir hadise ve her bir vakıanın suretlerini, fotoğraflarını alıp tespit ve hıfz ederse, elbette bu vaziyet bir muhasebenin, bir muhakemenin, bir mükafat ve mücazatın vuku'a geleceğine kat'î bir surette delalet eder.
Ve keza mükafat ve mücazat hakkında tekrar ile pek çok vaatleri ve tehditleri olursa ve o vaad-ü vaid denilen şeyler kudretine ağır gelmezse ve o şeyler raiyeti için pek ehemmiyetli olursa, elbette söz verdiği şeylerde hilaf olmayacaktır. Çünkü hulfül vaat kudretin izzetine zıttır. Ve keza haddi tevatüre bali olan muhbirlerin ittifak ve icmalarına göre o muhteşem ve azim saltanatın medarı ve cevelangahı ancak ahiret memleketidir. Bu küçük menziller, meydanlar o azamete daimi bir mekan olamaz. Çünkü bu gibi zail, mütebeddil şeyler o müstakar saltanata makar olamaz. Evet, o sultan şu küçük menzilde ve meydanda çok şeyleri, içtimaları, iftirakları gösteriyor. Fakat bizzat maksat o şeyler değildir. Ancak ahiretin meydanı ekberinde vuku'a gelecek hallerin, emirlerin numunelerini göstermektir. Çünkü o meşher-i azimde yapılacak muameleler, bu küçücük numunelere göre cereyan edecektir. Demek bu menzilde gösterilen fani, zail haller, o alemde baki ve daimi semereler verecektir. Evet, o sultanın bu fani menzillerde ve korkunç meydanlarda gösterdiği hikmet, inayet, adalet, rahmet ve şefkatin fevkinde bir derecenin tasavvuru imkan haricidir. Elbette bu kadar yüksek ve geniş harika sanatlar, daimi mekanları, sabit meskenleri ve zevalsiz sakinleri isterler ki, o büyük hikmet ve adaletin hakikatlarına mazhar olsunlar. Ve illa şu görünen hikmet, inayet ve merhametin inkarı lazım gelir. Ve aynı zamanda bu kadar hikmetinden ve inayetinden zuhur eden fiiller sahibinin haşa zalim, gaddar, sefih olduğuna zehab edilir. Bu ise inkılab-ı hakaiki istilzam eder. Ve keza şu muvakkat menzillerin saltanat-ı daimeye makar olacak bir şekle gireceğine pek çok deliller, bürhanlar vardır. Mahaza bu alemi icat edip öteki alemi icat etmemek ve bu kainatı vücuda getirip öteki kainatı getirmemek, bu dünyayı yaratıp öteki dünyayı yaratmamak imkanı yoktur.
Çünkü rububiyetin saltanatı mükafat ve mücazatı ister ve keza sani alemin her şeyi içine almış ve her şeyi istila ve istiab etmiş bir rahmet-i vasiası vardır. Validelerin hatta bir cihette nebatatın evladına olan
Şefkatleri.
ve küçük, zayıf yavrularının suhulet-i rızıkları o rahmet deryasından bir katredir. O bahri rahmetin azametiyle şu fani dünyada bu kısa ömürde şu kadar zahmet ve belalar ile karışık, zail ve gayr-ı sabit olan şu nimetler ve ebedi bekayı isteyen insanlar arasında münasebet yoktur. Ve aynı zamanda iade edilmemek üzere zeval, nimeti nikmete, şefkati zahmete, muhabbeti musibete ve lezzeti eleme ve rahmeti zıddına kalbeder.